Herkese merhaba. Çıtır çıtır lokma tarifiyle sizlerleyim. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle işe şerbetten başlıyoruz arkadaşlar. Soğuk bir şerbete ihtiyacımız olduğundan dolayı iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su ilave edip güzelce karıştırıyorum ve ocağıma alıp on dakika kaynatıyorum. on dakikadan sonra da limonu sıkacağız. beş dakika daha bekleteceğiz. Şimdi hamuruma geçebilirim arkadaşlar. iki su bardağı unum var. Ortasına havuz açıyorum. Bir paket kuru maya, pardon, bir paketi tam koymuyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz şeker. Önce bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir çırpıcı ya da tahta kaşık yardımıyla şöyle bir ortasından karıştırıyorum mayamı ve diğer malzemelerimi. Yarım su bardağı da su ilave ediyorum. Kontrollü şekilde olsun diye. Hepsini birden boca etmiyorum. Cıvık bir hamur istemiyoruz. Kekten, kek hamurundan biraz daha koyu bir hamura ihtiyacımız var. Bu şekilde güzelce çırpıyoruz arkadaşlar hamurumuzu. Çok akışkan bir hamur olmayacak. Hamurumu güzelce çırptıktan sonra üzerini kapatıp kırk beş dakika bekle, bekliyorum mayalanması için. Bu şekilde göz göz olacak arkadaşlar. Göz göz olmazsa e, tatlınız güzel olmaz. Patlaklar oluşur. Onun için telaş etmeyin mayalandırırken. Şöyle havasını alalım, karıştıralım bir kaşık yardımıyla. Şerbetimi bir kaseye aktardım. Biliyorsunuz soğuttuk. Şimdi iki çeşit yöntemi var. İsterseniz elinizde sıkarsınız, isterseniz krem şanti torbasına ekleyebilirsiniz. Bir tencereye yağımızı da hazırlayalım. Ben sıkma torbasında yapacağım arkadaşlar. Diğer türlü açıkçası beceremiyorum. Şimdi sıkma torbama hamurumu yavaş yavaş ekliyorum. Ve yağımın içerisine aktaracağım. Bir makas yardımıyla da Keseceğim ucunu. Makasınızı bu şekilde arada yağ bandırmayı unutmayın. Hamurlarınız kesilmez yoksa. Yağınız kaynamayacak, çok ısınmış olmayacak. O zaman içi hamur kalır. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha kolay oldu benim için. Elinizde sıkabiliyorsanız siz o şekilde yapabilirsiniz. Ara ara kevgirle karıştırmayı unutmayın. Her tarafı düzenli pişsin diye. Kıpkırmızı olması gerekiyor arkadaşlar. Her tarafı eşdeğer pişsin. Sürekli karıştırın. Bu şekilde kırmızılığı olacak. Şimdi artık çıkartıp şerbetimin içerisine aktarabilirim. Bu aşamada yağınızın altını muhakkak kapatın. Ee, fazlasıyla ısındı çünkü yağımız. Yenisini sıkacağımız zaman direkt pişer. O zaman da güzel olmaz. Evet, hepsini çıkardım. Yağımın altını kapattım. Böyle bir karıştıralım ki hepsine şerbet bulaşsın. Şerbetimiz koyu kıvamlı olacak, unutmayalım. Gördüğünüz gibi akışkanlığını, çok yoğun bir şerbet. Güzelce karıştıralım. Birkaç dakika bu şekilde bekleyince başka bir kaba muhakkak alın. Şerbetin içerisinde bırakmayın. Çok çeker şerbetini, ağır gelir. Şimdi yeniden kesmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi yağımın altını artık açacağım. Aynı şekilde bütün hamurum bitene kadar kızartacağım. Aralarda böyle hmm, şekli bozuk olanlar oldu. Onu kızım yaptı. Çok istedi kesmeyi. Ben de izin verdim tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar hepsini kızartalım. Aynı işlemi kızardıktan sonra uyguluyoruz. Şerbeti aktarıyoruz. Birkaç dakika şerbette böyle alt üst gelecek şekilde Karıştırıyoruz ve başka bir tabağa aktarıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu şekilde olacak. Evet, hepsini yaptıktan sonra kalan şerbeti muhakkak üzerine dökün arkadaşlar. Kuru kuru olmasın. Hindistan cevizi, Antep fıstığı, canınız ne istiyorsa, hatta sadesi de çok güzel oluyor. İlave edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın. Bereketli olsun inşallah.